değil de o olaylar üzerinden ders almanın daha anlamlı olacağını düşünüyorum.
Evet. Anladım. Evet.
Evet.
Ee, teşekkür ediyorum. Ee, şimdi e, bu adalet kavramı Kur'an-ı Kerim'de pek çok e, ayette geçiyor. E, onlarla ilgili e, mutlaka bir şeyler söylenebilir. E, ama ben oraya değil de e, işte Eflatun'un devletine e, gelmek istiyorum. Orada e, giriş yazısı yazan e, kimdi? Evet, Sabahattin Eyüboğlu'yla Mehmet Ali Cimcoz. E, o kitabın mütercimleri. E, benim okuduğum nüshanın mütercimleri. E, diyorlar ki e, devletin önemli kavramları arasında adalet ve adil başta gelir. Bu terimler Arapça diye değil, düşüncenin akışını bozdukları, yerlerine oturmadıkları için değiştirmek zorunda kaldık. Buna karşılık doğruluk ve doğru hiçbir yerde aksamadı. Bunun sebebi de şu olsa gerek, bizim eskiler adalet ve adil kavramlarını başı kaba saydıkları Türklerin diline sığmayacak kadar yüksek saymış ve bunları Kur'an'ın diliyle söylemeyi, adaleti Tanrı katına yükseltmeyi daha doğru bulmuşlardır. Bunu yapan aydınlarımız adalet düşmanlarının bundan faydalanacağını düşünmemişlerdir. Gibi şeyler söylüyor. Ee, ne dersiniz? Batı'nın adalet anlayışı ve ya işte batılılaşmış e, bu tiplerin adalet anlayışıyla sizin adalet anlayışınız e, ve sizin temsil ettiğiniz dünyanın adalet anlayışı e, arasında bir irtibat, bir ilişki.
Çok büyük fark var bir defa. Çünkü e, bizim medeniyetimiz Hazreti Adem'le başlar ve insan ilişkilerinin, daha doğrusu iki insanın herhangi bir konuda anlık veya sürekli bir ilişki içerisine girmesi e, adalet ve zulmü, daha doğrusu sorunu da beraberinde getirir.
Evet.
Sorunlar kaçınılmazdır insanlar arasındaki ilişkilerde. Ama e, bizim kültürümüzün kendini denetleyen ve e, nedir sağlamaya alan bir tarafı var. Mesela kul hakkı diye bir kavram var bizde ve insanlar birbiriyle ilişki içerisinde olduklarında, alışveriş yaptıklarında ya da birbirlerine ahlaki olarak katlandıklarında hakkını helal et diyerek ayrılırlar. Bu müthiş bir özgüven, müthiş bir e, sağlamadır yani.
Evet.
Onu dünyada o işi sağlama almaktır. Ee, mesela bizim adalet anlayışımızda birisinin e, diyelim ki maddi bir parasını gasp ettiğiniz zaman e, sadece o parayı yerine ödemekle hakkı e, Ödemiş olmuyorsunuz. Ayrıca helallik dilemek durumundasınız.
Evet.
Ee, yine e, bizim e, anlayışımızda senin Anadolu'da çok kullanılır ya, senin vicdanın yok mu, işte zayıf birisine birisi baskı yaptığında senin vicdanın yok mu derler. Bu aslında bir mahkemelerden daha çok toplumu e, karşılığı olan ve toplumu vicdanlı olmaya çağırır.
Karşılığı olan,
Aslına baktığınızda e, kalbi duyarlı olan bir insan aslında içerisinde bir mahkeme taşıyor.
Evet.
Kararlarımızda e, içimizde bir onay geliyorsa ya da bir itiraz geliyorsa vicdanımızın o sağduyu dediğimiz şey, şey işte budur yani. Bizdeki, bizim görevimiz bu sağduyuyu diri tutabilmek, temiz tutabilmek ve kirlenmemek.
Evet.
Ee, ve adaletin ya da mahkemelerin sağlayacağı adalet çok e, düşük bir şeydir. Yani toplumda suç diyelim yüzde onu aştığında başka bir şey olur, yüzde otuzu aştığında başka bir şey olur ve suç olmaktan çıkmaya başlar aslında. Şu andaki dünyadaki duruma bakar mısınız? Yani terör neredeyse normalleşmeye duruyor. Ama terörü doğuran sebeplere baktığınız zaman hukukla kendini izah etmesi zorunlu olan ve hukuktan ayrılmaması gereken olan devletlerin bunu başlattığını görüyorsunuz.
Doğru olan. Evet.
Mesela e, terörist eylemi bir terör e, terör adındaki bir adamın işlediğinde terörist eylem olmaz. Terörist eylem hukuka rağmen hukuksuz bir şiddetin kullanılmasıdır. Bunu ister şahıs kullansın, ister grup kullansın, isterse de devletler, partlar kullansın.
Devlet.
Şimdi Amerika'nın Irak'a yaptığı işgal, Rusya'nın işte gelip yaptığı bombalama, Afganistan'a yaptığı seksenlerdeki işgal, bütün bunlar terörist eylemler değil mi?
Evet.
O terörist eylemler içerisinde Irak'ta oluşan e, IŞİD'in ortaya çıkışı da karşı bir terör, karşı bir direniş olarak ortaya çıkmıştı. Şimdi ikisi de terör olarak, e, terör eylemi olarak ortaya konulması lazım. Yani e, adaletin korunması her yerde, her işte olabilir. Yani e, dünyada e, tabii biz maddi olarak bir takım şeyleri, hukuk bunları test eder.
Evet.
Yani hukuk adaletin e, görünürlüğünü sağlamak için e, ve belge üzerinden e, adaleti sağlamaya çalışır. Yani siz büyük bir kabahat, büyük bir suç işlemiş olsanız dahi eğer bu belgelenemiyorsa, ortaya konamıyorsa e, ve siz bu dünyada nedir, ceza almadan kurtulabilirsiniz. Veya birinin birini kandırmak, bu şey de olabilir. Yani birine e, huyunu suyunu düzgün söyleyip Kendini başka gösterip evlenmek bile bunun içerisine dahildir yani.
Evet.
Yani aslında siz öyle bir kişi değilsiniz. Bir kişilik koyuyorsunuz ortaya, e, bir portre koyuyorsunuz. Ben böyleyim diye evleniyorsunuz ama öyle değilsiniz siz. Aslında ikinci kişiliğe geçiyorsunuz. İşte o zaman e, bu bunun manevi bir suçtur ve bunun karşılığı burada yok.
Evet. Doğru.
O yüzden e, var mı öyle bir şey?
Evet. Ee, <laughs> Ee, şu halde e, ortaya çıkan durum şu.
Yok.
E, farklı dünyaların kendine özgü bir adalet anlayışı var. Ee, belki bu dünyalara bağlı olarak bireylerin de e, öznel adalet algıları mutlaka var. Ee, mesela Albert Camus e, sonuçta başkaldırı edebiyatçısı. Ee, başkaldırının bir gerekçesi olarak görüyor. Adaleti başkaldırarak sağlayabiliriz diyor.
John Locke da öyledir mesela.
Evet. Evet.
E, temel haklara da riayet etmezse bir devlet hukuk devleti olmaktan çıkar ve insanların orada e, baş kaldırma hakları vardır der.
Çıkar. Evet. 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 Ee, global yine sizin e, söylediklerinizden anlaşılan global dünyanın adalet anlayışı özgürlük şu anda.
Evet.
Egemen dünyanın ve terörün de e, tehlikeli bir ama e, evet.
İşini terörle gördüğü için çok tehlikeli.
Evet. Ha, yani bu sö- bunu söylemek de biraz sonuçta tehlikeli olmuş oluyor onların e, açısından.
Evet. Yani çamura basıyorsun, çamuru oluşturuyorsun, ondan sonra üzerine de sıçrıyor yani.
Evet. Evet. Evet.
Bu şu demek değil, terör haklıdır demek değil bu tabii ki kesinlikle.
Değil kesinlikle. Ee, o zaman e, yani herhalde bir ne diyelim, yeni bir adalet e, mi tavsiye edelim yoksa mevcut e, adaletlerden birisi, yani İslam'ın adalet anlayışını mı teklif etmek gerekir?
Yani bu e, teklifle tabii olabilecek bir şey yok ama insanlığın gelip tıkanacağı bir şey var. Mesela e, İkinci Dünya Savaşı'nda elli milyon insan öldü.
Evet.
Ve savaşın bir hayra getiremeyeceği o savaşın acısıyla anlaşılmış oldu ve e, Evrensel İnsan Hakları Bildirgesi bin dokuz yüz kırk sekizde kaleme alınmaya başlandı ve e, dünyada bir barış metni olarak ortaya çıktı ve bütün aşağı yukarı o dönemden sonra gelen bütün metinlerde, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde falan e, o evrensel bildirgenin yansımaları olarak ortaya çıktı.
Evet. Evet.
Mesela o bildirgeye baktığınız zaman güzel bir metindir. İnsanların doğuştan kardeş olduklarını falan söyler. E, temel haklarının olduğunu söyler. Yaşama hakkıyla başlayan haklarının e, yirminci maddeye kadar otuz maddelik bir e, anlaşma metnidir.
yirminci maddeye kadar temel haklarını söyler ama maalesef e, geldiğimiz aşamada o hakların hiçbirini yaşayamaz olduk e, insanlık. Buna rağmen mesela çocuk hakları, kadın hakları, işçi hakları, bir sürü haklar kategorisi ortaya çıktı. Ama bir tek yaşama hakkını herkes e, koruyamaz oldu. Yani bunun yerine bir tek yaşama hakkı korunsaydı, bir de düşünce ifade özgürlüğü, bunun yanında bir de din ve vicdan özgürlüğü, üç hakkı bu duyarlı olsaydı ama her yerde her zaman geçerli olabilecek şekilde ele alınmış olsaydı böyle olmazdı. Şimdi